Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde kesir problemlerin son testinin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bir sınavdaki soruların 1/4'ü bilgi, kalan soruların 1/6'sı yetenek sorusudur. Kalan 45 soru boşluk doldurma sorularıdır. Buna göre bu sınavda toplam kaç soru sorulmuştur? Arkadaşlar 4 ve 6'yı gördük. Ekokunu alıyoruz 24. Toplam soru sayısı 24x olsun. Bilgi sorusu arkadaşlar bu 24x'in 1/4'ü kadarmış. Peki kalan ne olur o zaman? 24x 6x'ten 18x olur. Çünkü kalan soruların 1/6'sı yetenekmiş arkadaşlar. Hemen yazalım. 18x çarpı 1/6'dan 3x olur. Peki son durumda kalan nedir? 18x eksi 3x'ten 15x'tir ve bu ifade 45'e eşitmiş. X'imiz 3'tür. X 3 ise toplam soru sayısı 24 çarpı 3'ten 72 olur. Bir fidanın boyu her ay bir önceki aya göre 1/3 oranında uzamaktadır. Bu fidanın boyu dikildikten 3 ay sonra 128 santim olduğuna göre ilk dikildiğinde boyu kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar buraya birinci ay diyelim, ikinci ay, üçüncü ay diyelim. Başlangıçta fidanın boyu hani arkadaşlar 1/3 oranında artıyor ya her seferinde. Şöyle düşün, 3 tane 1/3 var. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27. Başlangıçtaki boyuna 27x diyelim. Sonra birinci ay ne oluyor? Bu boyunun 1/3'ü kadar uzuyor. 27x artı 27x çarpı 1/3'ten 27x artı 9x 36x'i veriyor. Geldik ikinci aya. İkinci ay ise bu boyun 1/3'ü kadar daha uzuyor. 36x çarpı 1/3 diyorum. Buradan 12 gelir. 36 artı 12'den 48x olur. Geldik üçüncü aya. Arkadaşlar 48x artı 48x çarpı 1/3 diyoruz. Buradan 16 gelir. 48 artı 16 da 64x'i verir. Üçüncü ay boyu bize 128 olarak verilmiş. O zaman x ifademiz 2 eşittir. İlk dikildiğinde boyu nedir diyor. Boyuna 27x demiştik. 27 çarpı 2'den 54 olur arkadaşlar.
Gelelim 3'e. Bir davete katılanların 2 bölü 5'i kadındır. O zaman buradaki kişi sayısına 5x diyelim arkadaşlar. Kadın sayısı 5x çarpı 2 bölü 5'ten 2x olur. Erkek sayısı ne olur? 5x eksi 2x'ten 3x olur. Bu davete 4 evli çift daha katılırsa kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranı 3 bölü 4 olmaktadır. 4 evli çift katılması demek 4 tane kadın ve 4 tane erkeğin katılması anlamına gelir. 4 kadın oldu. Kadın sayısını bulduk. 4 erkeği buraya ekledik. Erkek sayısını bulduk. Kadınların sayısının erkeğin sayısına oranı 3 bölü 4'müş arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 8x artı 16, 9x artı 12, 4 eşittir x olur. Başlangıçta bu davete kaç kişi katılmıştır? 5x idi. 5 çarpı 4'ten cevabımız 20 olur. Gelelim 4'e. Ayşe Hanım ev yapımı limonata hazırlamaktadır. Ayşe Hanım eşit büyüklükte 5 limon kullanarak özdeş fincanlardan 4'ünü dolduracak kadar limon suyu elde etmiş. Limon suyu ile doldurduğu bu fincanlardan 3'ü özdeş bardaklardan 4'ünü dolduracak kadar limonata yapmıştır. Buna göre Ayşe Hanım 32 bardak limonata elde etmek için kaç tane limon kullanmalıdır? Bakın arkadaşlar, 5 limon 4 tane fincana eşit. 3 fincan 4 bardağa eşit. 32 bardak istiyoruz. 32 olması için burayı 8'le genişletiyorum. Ne oldu? 24 fincan 32 bardak oldu. 24 fincan olmasını istiyoruz. Yukarıdaki ifadeyi 6 ile genişletiyorum. O zaman arkadaşlar 30 limon eşittir 24 fincan olur. Bakın kaça geldi? 30 limon. Demek ki 30 limona ihtiyacımız varmış. Gelelim 5'e. Bir şirketin eşit miktarda para yatırdığı altın, döviz ve borsada yatırımların yıl sonundaki getirisinin yatırılan para miktarına oranı aşağıdaki şemalarla ifade edilmiştir. Bakın ne diyor arkadaşlar? Getirisinin diyor yatırılan paraya oranı. Hemen şöyle yazalım. Getiri bölü yatırılan para. Bu şemalarda yeşil, mavi, kırmızı bölümler pay, kahverengi bölümler ise paydayı göstermektedir. O zaman burada 2 bölü 1 olur. Burada 2 bölü 2 olur. 2 tane yeşil var. 2 bölü 3 olur. Nedir bu? Getiri bölü yatırılan para. Bir yıl sonunda altından elde edilen gelir, dövizden elde edilen gelirden 100.000 TL azdır. Şimdi arkadaşlar, olayımız şu.
Burada bu oran 2. Eşit miktarda para yatırıldığını söylüyor. Mesela bu para 3x olsun arkadaşlar. Paramız 3x olsun. Bu para 3x ise ne kadar getirisi olur? 2x. Bu para 3x ise ne kadar getirisi olur? 3x. Bakın 2 bölü 2'den 1, 3x bölü 3x olacak. Bu para 3x ise 2 bölü 1 olması için getirisi 6x olacak. Şimdi diyor ki getirilerine bakalım. Altından elde edilen gelir yani 2x, dövizden elde edilen gelirden yani 3x'ten 100.000 TL azdır diyor. Arkadaşlar 3x eksi 2x eşittir x, bu 100.000'e eşitmiş. Bir yıl sonunda borsadan elde edilen gelir nedir? Borsadan elde edilen gelir 6x eşit. 6 çarpı 100.000'den 600.000 olur sevgili gençler. Bir kimyasal maddenin güneş ışığı altında buharlaşma hızını ölçmek için yapılan deneyde her günün sonunda madde miktarı şekildeki gibi deney tüplerinde gösterilmiştir. Deney bittiğinde aşağıdaki sonuçlar elde edilmiştir. Güneş ışığında bekleyen maddenin rengi her günün sonunda değişmiştir. Madde miktarı her günün sonunda 1 bölü 3'ü kadar azalmaktadır. Bak her günün sonunda 1 bölü 3'ü kadar azalıyor. Mesela arkadaşlar buraya geldiğinde 1 bölü 3'ü kadar azalıyor. Buraya geldiğinde 1 bölü 3'ü kadar azalıyor. Buraya geldiğinde 1 bölü 3'ü kadar azalıyor. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten birinci günün sonundaki madde miktarına 27x diyelim arkadaşlar. Bir devam edelim. Kırmızı renkli maddenin miktarı sarı renkli maddenin miktarından 200 gram fazladır. Yeşil renkli madde miktarı kaç gramdır? 1 bölü 3'ü kadar azalıyor diyor. İkinci güne bakalım arkadaşlar. 27x, bunun 1 bölü 3'ü nedir? 9x'tir. 27x'ten 9x'i çıkardığımızda 18x buluruz. Geldik üçüncü gün. 1 bölü 3'ü kadar azalıyor diyor. 6x, 18x eksi 6x'ten 12x olur. Geldik dördüncü gün. 1 bölü 3'ü kadar azalıyor diyor. 12x'ten 4x çıkardığımızda 8x olur. Ne diyordu? Kırmızı renkli maddenin miktarı 18. Sarı renkli maddenin miktarı ise 8x. Bundan 200 gram fazlaymış. O zaman 10x eşittir 200'den x'imiz 20 olur arkadaşlar. X'i 20 bulduk. Yeşil renkli maddemiz 27x'e eşit. O zaman 27 çarpı 20'den 540 buluruz. Gelelim 7'ye. Üçlü paketler halinde satılan tenis topu paketlerinden belli sayıda alan Burak bu toplardan bir kısmını her arkadaşına birer tane olacak şekilde dağıttıktan sonra elinde kalan toplar aşağıda verilmiştir. Burak arkadaşlarına dağıtacağı toplar için aldığı tenis topu paketlerinin 9 bölü 10'unu açtığına göre toplam kaç top dağıtmıştır? Bakın arkadaşlar burada iki tane kapalı paket var. O zaman x tane de açık paket olsun.
Ne diyor? 9 bölü 10'unu açmış. Açtığı paket sayısını toplam paket sayısına bölüyorum ve bu oran 9 bölü 10'muş. İçler dışlar çarpımından x'i 18 buluruz arkadaşlar. Toplam kaç top dağıtmıştır? Burada 18 tane paket var. Her bir pakette 3 tane top var arkadaşlar. 18 çarpı 3'ten 54 top olması gerekir. Bu 54 topun 2 tanesi burada. Yani arkadaşlar 54 eksi 2'den 52 top dağıtmıştır. Gelelim 8'e. İki adayın bulunduğu bir seçimde oy kullanan seçmenlerin 3 bölü 10'u birinci adaya, 8 bölü 15'i ikinci adaya oy vermiştir. Bu seçimde birinci ve ikinci adayların ikisine de oy vermeyen 40.000 seçmen vardır. Sandıklardan geçersiz oy çıkmadığına göre ikinci adayın aldığı oy birinci adayın aldığı oydan kaç fazladır? Şimdi şuraya birinci aday diyelim. Buraya da ikinci aday diyelim arkadaşlar. Şimdi paydalara bakın 10, 15. 10 ve 15'in ekoku 30'dur. Oy kullanan seçmenlerin sayısı burada 30x'tir. Bu 30x'in 3 bölü 10'u birinci adaya, yani 9x kadarı. Bu 30x'in 8 bölü 15'i ikinci adaya, yani 16x kadar oy kullanılmış. Arkadaşlar burada toplamda topluyorum 25x kadar oy var. 30x'ten 25x'i çıkardığımızda oy kullanmayanları bulmuş oluruz ve bu sayı 40.000'e eşitmiş. X'imiz 8.000 olur. Ne diyor? İkinci aday birinci adaydan ne kadar fazla oy almıştır? 16x'ten 9x'e çıkartıyoruz. 7x olur. X'e 8.000 bulmuştuk. 7 çarpı 8.000'den 56.000 olur. Gelelim 9'a. Bir otobüsteki kadın yolcu sayısının erkek yolcu sayısına oranı 4 bölü 7'dir. Kadın bölü erkek 4 bölü 7 diyelim. Şuralara da M ekleyelim arkadaşlar. Bu otobüsten 5 kadın yolcu inip otobüse 5 erkek yolcu bindiğinde otobüsteki erkek yolcu sayısı kadın yolcu sayısının 3 katı oluyor. Şimdi arkadaşlar ne diyor? 5 kadın yolcu inip. O zaman kadın yolcu sayısı 4M eksi 5 olur. 5 erkek yolcu bindiğinde erkek sayısı 7M artı 5 olur. Otobüsteki erkek yolcu sayısı kadın yolcu sayısının 3 katı oluyormuş. İlk durumda otobüste kaç yolcu vardır? 4M artı 7M'den bize 11M nedir diyor arkadaşlar. Şimdi burayı dağıtalım. 12M eksi 15, 7M artı 5. Bunu buraya aldığımızda 5M, bunu buraya aldığımızda 20 gelir. M'miz 4'tür. Buraya yazıyorum 11 çarpı 4'ten 44 gelir.
Bir manav elinde bulunan karpuzları ya tartarak adetler halinde ya da 10 eş dilime ayırıp dilimler halinde satmaktadır. Manavın sattığı karpuzların ağırlıklarına göre adet ve dilim fiyatları aşağıda verilmiştir. 7 kilogram karpuzun fiyatı A eksi 1 bölü 10 TL, 600 gram dilimin fiyatı da A artı 20 kuruşmuş. Manavın birim ağırlığa göre adet karpuz için belirlediği fiyatın birim ağırlığa göre dilim karpuz için belirlediği fiyat oranı 3 bölü 5'tir. O zaman buna 3K 5K dersek arkadaşlar burada 1 kilogram karpuzun fiyatı 3K'dır. Burada da 1 kilogram karpuzun fiyatı 5K'dır. Buna göre manav 60 kilogram karpuzu adetler halinde satmak yerine dilimleyerek satarsa kaç TL fazladan gelir elde eder? Arkadaşlar şöyle düşünün. Burada 1 kilogram karpuzun fiyatı 3K'ya eşit. 60 kilogram ne olur? 60 çarpı 3'ten 180K olur. 1 kilogram karpuzun fiyatı 5K'ya eşit. 60 kilogram ise 60 çarpı 5K'dan 300K olur. Fazlalığı hesaplayacağız. 300K eksi 180K'dan 120K nedir diyor bize. Önce K'ya ulaşmamız lazım ama bunun için A'yı bulmalıyız. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. 1 kilo karpuzun fiyatı 3K, 7 kilo karpuzun fiyatı 7 çarpı 3'ten 21K'yı verir. Bu fiyat A eksi 1 bölü 10 TL'ye eşitmiş. Gelelim buraya. 600 gramı A artı 20 kuruşa eşit. 1 kilogram yani 1000 gramı ne kadardır diyeceğiz. Buradan da 1000 çarpı A artı 20 bölü 600 kuruş olacak. Kuruş. Bu kuruşu 100'e bölerek TL cinsinden bulmuş oluyorum. Bu fiyat arkadaşlar 5K'ya eşit olacak. Çünkü 1000 gram ne kadar bunu bulmuş olduk. Bu da 5K'ya eşitti, eşittir 5K diyoruz. Hemen şurayı silelim ve devam edelim. Burayı oranlayacağız. K'lar gitti. Ne geldi? 21 bölü 5 ifadesi. Arkadaşlar 4 tane 0 var. Bunlar gitti. Eşitliğin sağ tarafında A eksi 1. Alt tarafında da A artı 20 bölü 6 ifadesi gelmiş oldu. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Buradan 5 çarpı A eksi 1 eşittir 21 çarpı A artı 20 bölü 6 ifadesi gelir. 3'e böl 2, 3'e böl 7. Bu 2'yi de buraya çarpı olarak ekleyelim, dağıtalım. 10A eksi 10 eşittir 7A artı 140, 3A eşittir 150, A ifadesi 50 olur. Buradan K'ya ulaşalım.
Arkadaşlar ne demiştik? 21K eşittir A eksi 1 bölü 10. A'yı 50 bulmuştuk. Buraya 50 diyorum. O zaman 21K ifadesi 49 bölü 10'a eşit olur. 7'ye böl 7, 7'ye böl 3, K buradan 7 bölü 30'a eşit olur. Hemen buraya yazalım. 120 çarpı 7 bölü 30. Sadeleştirdiğimizde 4 kere 7 28 olur. Demek ki 28 TL fazladan gelir elde ediyormuş. Gelelim 11'e. Bir kasadaki portakalların tümü 3 çocuğa şu şekilde paylaştırılıyor. Bakın portakalların tümü diyor arkadaşlar. O zaman portakal sayısına x diyelim. Birinci çocuk portakalların yarısının 18 eksiği kadar portakal alıyor. Hemen birinci çocuk diyelim. Yarısının 18 eksiği kadar aldı. Gelelim ikinci çocuğa. Portakalların 14 eksiğinin 3'te 1'i kadar portakal alıyor. Üçüncü çocuk da, onu da yazıyoruz arkadaşlar. Portakalların yarısı kadar alıyormuş. Ne diyor? Portakalların tümü 3 çocuğa paylaştırılıyor. İşte bu 3 ifadenin toplamı bize x'i verecek. Bu 3 çocuktan en çok portakal alan kaç portakal almıştır? Bunu hesaplayacağız arkadaşlar. Bakın x bölü 2 ile x bölü 2'yi topladığımızda bize x'i verir. Sağ tarafta da x var, birbirini götürür. Kalan ifade eksi 18 artı x bölü 3 dağıtarak yazıyorum. Eksi 14 bölü 3 eşittir 0 oldu. Burada eksili ifadeleri sağ tarafa alacağım. X bölü 3 eşittir 14 bölü 3 artı 18 oldu. 3 ile 18'i çarptım 54. 14 ile topladım 68. X bölü 3 eşittir 68 bölü 3'ten x'i 68 buluyoruz. Arkadaşlar 3. çocuk x bölü 2 kadar almıştı. 68 bölü 2'den bize 34'ü verir. Bu şekilde hepsini hesaplayabiliriz. Yarısı 34 ise 18 çıkardığımızda bize 16 verir. Burası 16, burası 34. Toplamı bize neyi verdi? 50. 68'den 50'yi çıkardığımızda ikinci çocuk 18 portakal almıştır. Burada en fazla portakal alan üçüncü çocuktur. O da 34 olmuştur arkadaşlar. Ve testimizin son sorusu. Alya elindeki kitabın 3 bölü 7'sini günde 4 sayfa okuyarak, kalan kısmını ise günde 5 sayfa okuyarak toplam 62 günde bitirmiştir. Buna göre Alya'nın okuduğu kitap kaç sayfadır? Arkadaşlar şurada 7'yi görüyoruz. Kitabın tamamı burada 7x olsun. 7x sayfadan oluşmuş olsun. 3 bölü 7'si nedir? 3x'tir. 3x kadar kısmını günde 4 sayfa okuyormuş. Burası 3x sayfadır arkadaşlar. Bir günde okuduğu sayfaya bölersek kaç günde okuduğunu buluruz. 3x bölü 4 olmuş oldu.
Kalan kısmını ise günde 5 sayfa okuyarak diyor. Arkadaşlar 3x sayfasını okumuştu. 7x sayfadan oluşuyordu. Çıkardığımızda 4x sayfa kalır. Günde 5 sayfa okuyarak diyor ya, buradaki sayfa sayısını 5'e bölerek kaç günde okuduğunu buluruz. 4x bölü 5 olacak. Toplam gün sayısı 62 günmüş. Alya'nın okuduğu kitap kaç sayfadır? Bize buradaki ifadeyi soruyor. Şimdi paydalarını eşitleyelim. 15x artı 16x'ten 31x olur. Bölü 20 eşittir 62. Sadeleştiriyorum. X dediğimiz ifade 40 olur. 7 çarpı 40'tan 280 gelir. Evet arkadaşlar, böylelikle kesir problemleriyle ilgili bütün sorularımızı çözmüş olduk. Yeni konuda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.